Damar tedavisi çok ilerledi. Evet. Şu anda da elimde bunun en son, en son tekniklerinden bir tanesi var. Ahmet Hoca getirdi. Biz şunları biliyoruz. Mesela damarın içine köpük veriliyor ki damar hemen kapanıveriyor. Ya da damarı yapıştırıcı, kapatıcı madde veriliyor, damar kapanıyor. Ya da onlar cerrahi olarak damarları çıkartıyorlardı. Şimdi bu getirdiği en son model bir tedavi. Şöyle üstümde tutacağım ki iyi gözüksün diye. Şimdi öncelikle
Şimdi bunu e, anjiyo yapar gibi özellikle bu çok korkulan e, varisli toplar damar tıkanıklıklarında, hatta şu ana kadar yalnızca ilaç tedavisi, kan sulandırıcıyla hastanın ömür boyu bu tedaviye mahkum bırakıldığı durumlar vardı. Hasta e, kan sulandırıcı alıyor ve ayda bir gidip hastanede bu kanı kanında bu kan sulandırıcı ne kadar etkili onu kontrol ediyor. Bacağındaki pıhtılar hiçbir zaman geçmiyor ve duvarlara yapışıyordu. Bacakta yaralar oluşuyordu. Şimdi yeni geliştiren bir teknikle biz anjiyo yapar gibi kasıktan giriyoruz ve o tıkalı damara ulaşıyoruz. Ulaştıktan sonra şu şekilde damarın içerisinde açılan bir ucuyla damarın içindeyiz şu anda.
gösterelim. Evet.
Evet, bunu damarın içerisinde şu mekanik harekette dönerek damarın içerisindeki pıhtılar eritilmeye başlıyor.
Çalıştıralım onu biraz daha.
Pervane yöntemi gibi.
Pervane gibi ve
Evet.
Damarın içine zarar vermeden, çünkü bu yumuşak bir şey, damar duvarına zarar vermeden ama böyle damarın içine adeta bir mikserle temizler gibi içerideki bütün pıhtıyı dağıtıyor.
evet,
Bir yandan da kan sulandırıcı vererek.
aynen. Şuradan da kan sulandırıcımızı veriyoruz. Böylece ne pıhtı e, temizlenmiş oluyor. Böylece hastamız ömür boyu tedavi edilemeyen ya da yetersiz tedavi edilen bir tablodan e, daha daha kurtulmuş oluyor, daha umut verici bir duruma dönmüş oluyor.
Kurtuluş oluyor.